yedi Ekim günü dünya İsrail'den gelen haberle yeni bir döneme girdi. Gazze'de Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları İsrail içlerine sızmış ve ciddi bir operasyon yapmıştı. İsrail kaynaklı ilk bilgiler bunun bir terör eylemi olduğuna işaret ederken çok sayıda sivilin hayatını kaybettiği ve kaçırıldığını belirtiyordu.
Mister Secretary, thank you for coming.
Bu taraflı bilgiler ışığında İsrail'in kadim ortakları başta Amerika olmak üzere devreye girdiler ve sert açıklamalarda bulundular.
I come before you not only as the United States Secretary of State, but also as a Jew.
Olayın hemen ardından İsrail'e ait olan jetler Gazze'yi hedef aldı. Gazze'deki masum siviller ne yazık ki bu eylemlerin sonucunda hayatlarını kaybetti. Çok geçmeden sayı önce yüzlere, ardından binlere ulaştı. Zaman ilerledikçe bağımsız kaynaklardan bilgi akışı başladı ve gerçekler ortaya çıktı. İzzettin El-Kassam Tugayları bir operasyon yapmıştı. Hedeflerinde İsrail ordusunun kilit subayları ve istihbaratçılar vardı. Rehinelerse İsrail hapishanelerinde yıllardır suçsuz yere tutulan Filistinlerle değiş tokuş için alınmıştı. Ancak bunları dünyanın, özellikle de Batı'nın anlaması günler alacaktı.
Bye bye, شكرا, bye bye.
Çok geçmeden İslam dünyasından da sesler yükselmeye başladı. Önceleri ton düşük olsa da zaman ilerledikçe sesler iyice yükseldi. En güçlü ses Türkiye'den geldi desek yalan söylemiş olmayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz şiarından bahsetmesi Batı'yı kendine getiren açıklamaların başındaydı.
Ey İsrail! Bu kafayla bir yere gidemezsin. Yanına ister Amerika'yı al, ister Batı'yı al, bir yere gidemezsin.
Tabi İran'dan, Lübnan Hizbullah'ından ve Yemen'den gelen mesajlar da sert ifadeler içeriyordu. Hatta Yemen hem İsrail'e hem de İsrail bayraklı ya da İsrail limanlarına mal götüren gemilere roketli eylemler düzenleyerek deniz ticareti için ciddi bir tehlike oldu. Yaşanan bu fiili durumun lojistik akışını durduracak düzeye ulaştığı yorumları yapılırken Kızıldeniz'de rotaların değişmesiyle gemi trafiğinde yüzde yirmi azalma görüldü. Dünya bir kez daha Arap Yarımadası'nın güneybatı ucundaki bu küçük ve fakir ülkeye gözünü çevirdi. Bölge haritasına bakanlar Yemen'in son derece stratejik konumunu hemen fark edeceklerdir. Asya'nın Afrika'ya geçiş noktası olan Yemen, Kızıldeniz'in okyanusa açıldığı noktadadır. Yani iki yönlü Asya-Avrupa deniz ticaretinin kilit noktası Yemen'dir. Uzun yıllar Osmanlı'nın en uzak eyaleti olarak bilinen Yemen, stratejik konumunun sömürgeciler tarafından keşfedilmesinin ardından emperyallerin hedef noktalarından biri haline geldi. on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğinde işgale uğrayan Güney Yemen, İngilizlerin resmen bin dokuz yüz altmış yedide çekilmelerine rağmen bu etkiyi üzerinden atamamış görünüyor.
Bunda İngiltere'ye yakın hanelerin hala söz sahibi olması ve İngiltere tarafından desteklenmeleri önemli bir etken. Osmanlı, bin beş yüz on yedi sonrası kendisine bağlanan Yemen'i bırakmamak için elinden geleni yapmış, bin dokuz yüz on sekizde çekildiğinde bölgeyi savunmaya gönderdiği evlatlarının bir bölümü bölgede kalmayı seçmişti. Bu askerlerimizin torunları hala Yemen'de yaşamakta ve Türk adını gururla taşımakta. Çeşitli vesilelerle Türkiye'den bölgeye yapılan ziyaretlerde bu nedenle duygu dolu anlar yaşanıyor. Devletimiz de emanete sahip çıkmış ve isyan bölgelerine yakın olanlar da dahil tüm Türk kökenli Yemenlilerin yanında olmuş. Bu noktada küçük bir ayrıntıyı paylaşmadan geçmek olmayacak. Yemen'in kuzeyinde Husi bölgeleri civarındaki Türk köylerinin hemen yanında Kürt köylerinin mevcut oluşu bizce çok ilginç bir ayrıntı. Selahattin Eyyubi tarafından bizzat bu bölgelere Kuzey Irak'tan gönderilen Kürtler yüzyıllardır bu bölgelerde yaşıyor. Ve yine ilginçtir, Türk köyleriyle yan yana. Bu sayede de akrabalık ilişkileri geliştiriyorlar. Osmanlı'dan sonra bin dokuz yüz altmış iki devrimine kadar imamlık denilen bir kraliyet modeliyle yönetilen Kuzey Yemen sürekli bir denge politikası izlemiş, İngiliz emperyalizmini kırma adına girişimlerde bulunmuş ancak pek başarılı olamamıştı. bin dokuz yüz altmış ikide Cumhuriyet yönetimine geçilmişse de Yemen kronik sorunlardan bir türlü kurtulamadı. Petrol kaynaklarının daha o günlerde bitiş sinyalleri vermesi, su kaynaklarının tehlikeli seviyede azalması, darbeler, yolsuzluklar, yaşanan iç olaylar ve isyanlar istikrarsızlığı olağan hale getirdi. Yemen bin dokuz yüz kırk beşte Arap Ligi'ne, bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler'e üye oldu. Tüm emperyallerin dikkatinde olan Yemen, bir süre Sovyetler Birliği ve Çin'in etkisinde kaldı. Bu dönem aynı zamanda Nasır modeli Arap milliyetçiliğinin tavan yaptığı dönemde. bin dokuz yüz altmış yedide İngilizlerin vekil aileler bırakarak Güney Yemen'den çekilmesinden sonra Kuzey-Güney arasında ciddi sorunlarla dolu bir dönem geçse de yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan günü Birleşik Yemen Devleti kuruldu. Kuzey Yemen yönetimini darbeyle ele geçiren Ali Abdullah Salih tüm Yemen'in devlet başkanı oldu. İlginçtir, bu olaydan iki ay sonra Birinci Körfez Savaşı başladı. O günlerde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçici üye olan Yemen, A B D tarafında olmayarak tüm dünyada hayret uyandırdı. Tabi bu tutumun cezası da gecikmeden geldi. A B D ve Körfez ülkelerinden düzenli olarak gelen yardımlar kesildi. Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerinde çalışan bir milyon Yemenli işçi sınır dışı edildi. Zaten pamuk ipliğine bağlı olan Yemen ekonomisi darbe üstüne darbe alarak dibe oturdu. Ne yazık ki Yemen bugün de bu ekonomik sorunlarla boğuşmaya devam ediyor. Kronikleşen bu sorunların çözümü adına yapılması gereken birçok reform sadece lafta kalmış.
Gittikçe derinleşen fakirlik eğer önüne geçilmezse büyük insani felaketlere yol açabilir. Şu anda izlemekte olduğunuz bu cami ne yazık ki büyük bir israfın belgesi gibi. Ülkenin büyük bir bölümü fakirlikle mücadele ederken bu caminin beş yüz milyon dolara yapılmış oluşu ibretlik bir hadise. Ne yazık ki okuma oranları da başka bir problem. Genel olarak yüzde elli civarında olan okuryazarlık kadınlarda yüzde otuzlarda. Ülke geneline yayılan bir başka sorun da bir ağacın yapraklarından toplanarak elde edilen uyuşturucu madde. Bu maddeye rağbet ne yazık ki çok büyük. Türkiye bu sorunla mücadelede Büyükelçiliği kanalıyla ciddi bir çaba sarf ediyor. Bunca sorunla uğraşan ve ayakta kalmaya çalışan Yemen için önemli bir başka konu da Husi isyanları. Başkente dahil ülkenin kuzey bölümlerine hakim olan Husiler, isyancı bir topluluktan çok ciddi bir askeri güce dönüşmüş durumda. Şiiliğin Zeydi kolundan olan Husiler, Cumhuriyet yönetiminden çok bin yıllık imamlık yönetimini istediklerini söylüyorlar. A B D ve İsrail'e karşı olmasıyla bilinen Husiler uzun bir dönem Suudi Arabistan ordusuyla da çarpışmıştı. Yemen'de iki bin on birde başlayan Arap Baharı Husileri de etkiledi ve siyasi varlıklarını güçlendirme imkanı buldular. Ardından iki bin on dörtte yüz bin destekçisiyle başkent Sana'yı ele geçiren Husiler, devlet başkanı Mansur Hadi'yi ev hapsine mahkum etti. Buradan kurtulan Hadi, Aden şehrine sığındı. Gittikçe artan bir sempatizan kitlesine sahip olan Husiler, İran'dan destek aldıklarını kabul etmeseler de tarafsız uzmanlar bu konuya kesin gözüyle bakmaktalar. Özellikle iki bin on beşten bu yana Suudi Arabistan'la yaşadıkları sürtüşme zaman zaman şiddetini arttırmakta. Tabi bu noktada olan yine sivillere oluyor. Küçük bir isyancı grup olarak adını duyuran Husiler şu anda deniz, hava ve kara gücüne sahip bir seviyeye ulaştı. Başta A B D ve ortakları olmak üzere birçok ülke dünya deniz ticaretinin yaklaşık yüzde yirmisinin yapıldığı Süveyş, Kızıldeniz, Aden Körfezi ve Umman Denizi hattını kontrol eden Yemen'deki bu tablodan oldukça endişeli. Rotaların değişmesi zaman ve para kaybı demek olduğundan Batı dünyasının rahatsızlığı giderek artacak. Husiler, Hamas'ın mücadelesine destek amacıyla roketli eylemleri, ticari gemilere ateş açması gibi olaylar, Batı'nın ve ortaklarının bölgeye dönmelerini sağlayacak işgalleri beraberinde getirir mi sorusu da sorulmuyor değil.
Husilerin sahip olduğu savunma ve saldırı sistemi ve mühimmatları batılı savunma uzmanlarının dikkat çektiği noktalar. Tabi tam donanımlı yüz binden fazla milise sahip oluşları da dikkat çeken bir diğer nokta. Kadim kitaplarda kadim dönemlerin mutlu ülkesi olarak anılan Yemen'in kısa geçmişi ve içinde bulunduğu durum bu şekilde özetlenebilir. Türkiye ile hemen her alanda hala sıcak ilişkileri olan Yemen, biriken sorunlarını çözme yoluna girebilecek mi? Bekleyip göreceğiz.